İyi bari bir sorun yok.
Dikkat etsene, az kalsın bana çarpıyordun.
E yolun ortasında durursan olacağı bu. Sen dua et arabamda bir şey yok.
Araban mı? Ben neredeyse eziliyordum. Sen arabanı mı düşünüyorsun?
Sen bunun ne kadar pahalı bir araba olduğunun farkında mısın?
Yani?
Yani sen bunun en ufak bir hasarını bile karşılayamazdın.
Karşılamazdım da. Çünkü hatalı olan ben değilim ki, sensin.
Bak, yürümen gereken yer yolun ortası değil, kaldırım. E tabii sen bu yaşına kadar öğrenemediysen bu yaştan sonra da eğitilmen zor.
Sen nasıl bir insansın ya? Özür dileyeceğin yerde hala ukalalık yapıyorsun.
Özür dilemesi gereken biri varsa o da sensin. Hadi özür dile de gideyim. Bak benim acelem var.
Bana baksana sen.
Ya ben şimdi ne yapacağım? Pasta da mahvoldu. Ne diyeceğim ben şimdi müdürüme? Asıl benim zararımı kim karşılayacak?
Zararın mı? Ya altı üstü bir pasta bu.
O kadar basit değil. O pastanın sahibi doğum günü olan bir çocuk. Ne kadar üzülebileceğini tahmin edebiliyor musun? Ayrıca babası şu an çıldırmış durumda müdürümü azarlıyordur. Ya bunların ne demek olduğunu biliyor musun?
Bilmiyorum. Ya merak da etmiyorum. Seninle yeteri kadar zaman harcadım.
Ya nereye? Ya bu şekilde gidemezsin. Seni polise şikayet edeceğim.
Ya üç kuruşluk pasta için amma tantana çıkardın ya. Al. Neye bakıyorsun? Ya bu kadar yetmez mi? Daha fazlasını mı istiyorsun? Alsana. Hey hey! Ya ne yapıyorsun ya? Delirdin mi sen?
Şimdi ödeştik.
Allah kahretsin ya.
Günaydın. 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 Günaydın.
Volkan Bey, Nihat Bey geldi.
Teşekkürler. Baba amcam gelmiş. Burak da birazdan burada olur. Ben Burak'ı karşılamaya çıkayım. Sen de amcamı biraz yatıştır olur mu?
Bu sefer Burak'ın işi zor. Fena yakalanmış.
Evet, her zamanki gibi. Burak ortalığı dağıtsın, biz de arkasını toplayalım.
Kızamıyorum ki kerataya. Tıpkı benim gençliğim. Eh, Ne yapsın? Amcasına çekmiş. <laughs>
Of ya ne yapacağım ben şimdi?
Kuzen, ne oldu?
Aslı? Kızım bu ne hal?
Sorma Gonca. Bittim ben.
Nasıl oldu peki?
Manyak bir kız yüzünden.
Her şey o pisliğin yüzünden oldu.
Resmen deliydi. Hem arabamın önüne atlıyor hem de beni suçluyor. Bir de yaptığına bak, arabamı mahvetti.
Nasıl yani? Bunu o mu yaptı?
İyi yapmışsın. Oh az bile.
Altında son model arabası var diye her şeyi satın alabileceğini sanıyor tabii.
E tabii. Görünce altında son model arabayı kendini önüme attı. Amacı kesin para koparmaktı.
Ya bir de utanmadan pastanın parasını vermeye kalktı. Ya sanki parayla telafi olabilecek bir şey. E tabii alışmış her şeyi parasıyla satın almaya. Pislik.
Hadi sussun diye pastanın parasını vereyim dedim. Bir de utanmadan parayı beğenmedi. Az buldu. Manyak.
Oğlum var ya, bence sen ucuz atlatmışsın.
Olsun. Daha kötüsü de olabilirdi.
Daha kötü ne olabilir Gonca? Müdür beni kesin kovacak.
Hemen öyle olumsuz düşünme.
Beyefendi ben pastanızı gönderdim. Neden yalan söyleyeyim efendim? Ayıp oluyor ama lütfen.
Kesin kovacak seni. Hatta öldürebilir. Kaç bence.
Aslı! Buraya gel.